Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, aşr-ı evahir dediğimiz Ramazan'ın son on günlerinin bütün güzellikleri üzerinize olsun efendim. Esad Erbili Hazretleri'nin divanından okuyoruz. Hazret divanının ilk bölümünde Farsça yazıyordu. Bu bölümde Osmanlıca diliyle güzel şiirler, naatlar yazmışlar. Bugünkü okuyacağımız ilk bölümde Hazret biraz kendi iç dünyasındaki gamdan bahsediyor. Aslında Esad Erbili Hazretleri'nin gerçekten hayatında böyle bir mahzuniyet var. Allah için bir mahzuniyet, sevdikleri için bir hasret var. Daha çok böyle belalara, iptilalara sanki gönlünü açmış gibi biraz sonra okuyacağımız şiirde de bundan bahsediyor. Ne yerden kârı gam geçer olsa konar bende diye. Dolayısıyla bugün ilk şiiri Hazretin bu mahzun dünyasından akisler taşıyor. Ve buyuruyorlar. Ne yerden kârı bana gam geçer olsa konar bende, bela rahında şimdi bir muayyen menzil oldum ben. Nereden bir gam kervanı geçecek olsa ben de konaklar. Bela yolunda ben şimdi bir menzil, bir konak oldum. Esiri desti hicranım, garibi külbeyi ahzan, ne derdi hicre can verdim, ne yare vasıl oldum ben. Ayrılık elinin esiri, hüzün kulübesinin kimsesiziyim. Ne ayrılık derdiyle can verebildim, ne de sevgiliye kavuşabildim. Lebin devrinde feryat eylesem ney gibi hoş ama, ne bir dem nalesiz kaldım, ne de vasla nail oldum ben. Senin dudağının devrinde ney gibi feryat etsem hoş, güzel olur. Ama ben ne bir an inlemeden kesildim, ne de ona sevgiliye kavuşabildim. Siyeh bahtım, eğilmiş kâmetim, hali perişanım, gören arif bilir kim, müptelayı kâkül oldum ben. Bahtım kara, boyum bükülmüş, halim perişan. Benim bu halimi gören arif, halden anlayan bir kişi, senin saçının tutkunu, aşığı olduğumu anlar.
Refiki derdi gamdan başka sormaz kimse ahvalim. O günden kim tarikı ehli ışka dahil oldum ben. Aşıklar yoluna girdiğim günden beri gam ve dert arkadaşımdan başka kimse benim halimi sormaz oldu. Görünce rehzeni gamzen sülûk-ü rahtan kaldım. Ne evsat haletin buldum, ne pir-i kamil oldum ben. Senin yol kesici gamzeni, yan bakışını görünce sülûk yolundan kaldım. Ne orta bir hali buldum, ne de olgun bir pir yaşlı olabildim. Gamı sevda elinden ben de şaştım esada zira ne Mecnun gibi layakil ne de akil oldum ben. Ey Esad, aşkın üzüntüsünden ben de şaştım. Zira ne Mecnun gibi deli ne de bir akıl sahibi olabildim. Tabi aziz dinleyenlerim, bu tasavvufi tabirlerde aşk daima ilahi aşkı anlatır. Dünyevi aşklara zaman zaman telmihler, e, oraya benzetmeler vardır. Ama Hazretlerin daima ifade etmek istedikleri Allah aşkı, Resulullah aşkıdır. O mücerret aşkı biraz daha böyle müşahhas ifadelerle ifade etmeye çalışıyorlar. Yine aşkla ilgili bir başka şiiri Hazretin, senin aşkınla mecnunum velakin iştiharım yok, demadem dağı hasretle figandan başka kârım yok. Senin aşkınla mecnun deli gibiyim fakat şöhretim yok. Senin hasretin yarasıyla her an feryat etmekten başka bir işim de yok. Meta-ı lütfunu almak için sermayesiz geldim. O türlü bir tehidestim ki hatta ihtiyarım yok. Senin lütfuna nail olabilmek için aslında eli boş geldim. O kadar eli boşum ki iradem bile yok. Ne ilmu marifet verdin, ne cahu menkıbet ya Rab. Bihamdillah ki bir zerre medarı iftiharım yok. Ya Rab, bana ne ilim, ne marifet, ne de makam ve mevki verdin. Allah'a şükürler olsun ki övünebileceğim bir şey yok. Esad Erbili Hazretleri'nin gerçekten insanı böyle derin derin düşündüren çok güzel bir ifadesi. Allah'a şükürler olsun ki övünebileceğim bir şeyim yok. Yani tevazun zirvesinde bir güzel Allah dostu.
Beni nev'i beşer resminde ancak bir heyula var. Cihanda kâm alırdım ben, olaydı ger o varım yok. İnsan suretinde ancak bir ceset var. Eğer varlığım olsaydı ben de bu dünyada zevk sürerdim. Yani artık Hazret kendi varlığından tamamen geçmiş durumda. Fakat hiçbir şeyim yok. Varlık iddiasından da çok uzağım. Ne darım var benim Esat, ne de meyli diyarım var. Cemali yardan başka bir intizarım yok. Esat, benim ne bir yurdum, ne de gitmeyi isteyeceğim bir yerim var. Sevgilinin cemalini, yüzünün güzelliğini görmekten başka da bir arzum yok. Gerçekten burada da ilahi cemale büyük bir aşk, büyük bir iştiyak var. Ondan başka da hiçbir derdim yok der Esad Erbili rahmetullahi aleyh. Bir başka şiiri de şöyle. Eylemez Mecnun gibi Leyla'yı hülya gönlümüz, ol zelihayı zamana düştü şeyda gönlümüz. Gönlümüz Mecnun gibi Leyla'yı düşünmez. Çünkü deli gönlümüz zamanın zelihasına tutulmuştur. Yusuf'u hüsnünle sermest olduğum günden beri oldu bir Mısır'ı muhabbet zengi hara gönlümüz. Yusuf peygambere benzeyen güzelliğinle sarhoş olduğum günden beri mermer gibi katı olan gönlümüz bir sevgi ülkesine dönmüştür. Dane-i halin metafı ehli ışk olmuş gibi eylemiş her köşesinde nak şu hara gönlümüz. Senin yüzündeki güzel benin aşıklarının tavaf ettiği yer olmuştur. Gönlümün her köşesi senin beninin güzelliğinin nakşiyle doludur. Çehre-i külpaşın ettikçe tahayyül sinede, şimdi olmuş adeta bir bağ-ı rana gönlümüz. Güller saçan gül gibi yüzünü gönlümde hayal ettikçe adeta şimdi göz alıcı bir bahçe haline gelmiştir. Mushafı halu hattından feyz olmuş ancak eylemiş tertip sura ile kübra gönlümüz. Gönlüm senin, benin ve yüzündeki taze tüylerinin kitabından feyz almak için küçük ile büyüğü tertip etmiştir.
Etme vaiz, nar-ı düzahtan hikayet dinlemem, olduğu için mazhar-ı esrar-ı esma gönlümüz. Ey vaiz, cehennem ateşinden bahsetme. Gönlüm Allah'ın isimlerinin sırlarına nail olduğu için seni dinlemem. Allah Allah. Ey vaiz, cehennem ateşinden bahsetme. Gönlüm Allah'ın isimlerinin sırlarına nail olduğu için seni dinlemem. Mesti camı bezmi vahdet germ seri esat gibi zümre-i rindana girmiş bade peyma gönlümüz. Vahdet meclisinin kadehinin sarhoşu esat gibi sevdalıdır. Kadeh dağıtan gönlümüz rintler zümresine girmiştir. Burada da yine Hazretin o derin aşkını, muhabbetini görüyoruz. Benem evci semaye uzletin hurşidi rahşanı, benem iklimi rencu mihnetin sultan-ı zişanı. Uzlet semasının en yüksek noktasında parlayan güneş benim. Eziyet ve sıkıntı ülkesinin şan ve şeref sahibi sultanı da benim. Hazretin daha baştan okuduğumuz Ne yerden bir kârıbanı gam geçse şiirinin bir başka ifadesi, eziyet ve sıkıntı ülkesinin şan ve şeref sahibi sultanı benim diyor Hazret. Humaye himmetim cevlangehi eflake baş eğmez, tecerrüt aleminde la mekandır şimdi seyranı. Himmetimin devlet kuşu feleklerin gezindiği yere sığmaz. O şimdi mekandan azade, tecerrüt aleminde seyran eder. Serapa genci ışkem, simu zer kaydından azadım, cihanı doldurur gözyaşımın yakutu mercanı. Baştan ayağa aşk hazinesiyim ben. Altın ve gümüş bağından kurtuldum. Gözyaşımın yakut ve mercanı dünyayı doldurur. Gözyaşımın yakut ve mercanı dünyayı doldurur. Eder bahtı siyahımdan şeb-i deycur deryuze, boyar mah-ı zerefşanı, ger olsa gökte cevlanı. Karanlık gece bile kara bahtımdan karanlık dilenir. O eğer gökte dolaşmaya çıksa, altın ışıklar saçan ayı karanlıklara boğar. Allah Allah.
Şikayet etmem su-i deruni sineten zira sehabı ah ile baran eşkim doldurur anı. Gönlümün içindeki ateşten asla şikayet etmem. Zira ah ve feryat bulutum ile gözyaşı yağmurum onu söndürür. Nedir girdabı derya-yı mihen keşti sabır olsa, geçer envac-ı hasret, Hızır olur bir gün kapudanı. Mihnet, eziyetler denizinin girdabı sabır gemisi olduktan sonra ne yapabilir ki? Hızır o geminin kaptanı olduğunda hasret dalgaları bir günde geçilir. Derun edilde ey can dağı firkat lalezar açmış. Unut Esat gibi sen de rızayı bezmi ihvanı. Ey can, ayrılık acısı gönlümün içinde lale bahçeleri açmış. Gönlümü kana boyamış. Sen de Esat gibi kardeşlerinin meclisinin bahçelerini unut artık. Cenab-ı Hak merhum üstada ukbada büyük izzetler versin. Dünya hayatında bıraktığı bu güzel aşk terennümlerini gönüllerimize işlesin aziz dinleyenlerim.